Merhaba Ulusal Kanal izleyicileri, ben Ahmet Şahidov. Kardeş Azerbaycan'dan selamlar. Ermeniler terk ettikleri Laçin'da evleri ve ormanları yakıyor yine. Azerbaycan'ın Laçin kendiyle bazı köylerinde yasa dışı iskan ettirilen Ermenilerin bölgeyi terk etmeden önce evleri ve ormanları yaktığını ortaya koyan görüntüler yayınlandı geçen hafta. Karabağ'daki Ermeni nüfusun yasa dışı Hankendi ile Ermenistan arasındaki yol güzergahında yer alan Laçin, Rusya, Azerbaycan, Ermenistan'ın imzaladığı bildiriler gereği bu ayın sonunda Bakü yönetiminin kontrolüne geçecek. İkinci Karabağ Savaşı sonrasında Azerbaycan, Ermenistan ve Rusya arasında 10 Kasım 2020'de imzalanan üçlü bildiri gereği geçici olarak Rus unsurların kontrolüne verilen Laçin şehri ve Zabuh ile Sus köylerinin yer aldığı Laçin koridorundan hem Rus birlikleri hem de Ermeni nüfus ayrılacak. Azerbaycan bildiriye göre 3 yıl içinde inşa etmesi gereken ve Karabağ'daki Ermeni nüfusun Ermenistan'a gidiş gelişlerinde kullanılacağı 32 kilometrelik yolu planlanandan erken tamamladı. Ve Azerbaycan'ın Karabağ bölgesinde yaşayan Ermeniler Ermenistan'a gidiş gelişleri için Laçin şehrinin dışından geçen bu yeni yolu kullanacak artık. Eski Laçin koridoru güzergahında güvenliği sağlayan Rus unsurlar da kontrol noktalarını bu yeni yola taşıyacak. Laçin ve köyleri 1992'de Ermenistan ordusu tarafından işgal edilmiş. Sonraki yıllarda buraya Suriye ve Lübnan'dan getirilen Ermeniler yerleştirilmişti. Azerbaycan süreç boyunca bu durumu savaş suçu ve Cenevre Sözleşmelerinin ihlali olarak gördüğünü açıklamıştı. Ermenistan basını ve sosyal medyada yer alan bilgilere göre Laçin şehriyle Zabuh ve Sus köylerine yerleştirilen Ermeni nüfusa 25 Ağustos'a kadar bölgeyi terk etmeleri uyarısı yapıldı. Bölgeyi terk eden Ermeni nüfusa evlerini yakmamaları ve çevreye zarar vermemeleri hususunda uyarılar yapılsa da sosyal paylaşım sitelerinde bazı Ermenilerin evleri ve ormanları yaktığına dair görüntüler yer aldı. Görüntülerde Laçin şehri ve Zabuh ile Sus köylerini terk eden o Ermenilerin boşalttıkları evleri ve etraftaki ormanlık alanları ateşe verdiği görülüyor.
Laçından ayrılan Ermənilər sadəcə evləri və ormanları yakmakla kalmadı. Aynı zamanda bölgeye yüzlerce mayın da gömdüler. Acı bir gerçekle karşı karşıyayız bugün. Azerbaycan topraklarında yasa dışı yaşayan ve Azerbaycan'dan derinden nefret eden bu toplumla komşuyuz. Bu mayınlar 44 günlük 2. Karabağ Savaşı'nın ardından gömüldü. Yani savaşı kaybetseler de yine de o kirli ve hain işlerinden vazgeçmek istemiyorlar. Gömülü mayın sayısı 1 değil, 5 değil, 10 değil, tam bir tarla. Evet, geçen hafta Azerbaycan'ın Laçin ilinin doğu kesimindeki Sarıbaba yüksekliğinin kuzeybatı istikametinde yasa dışı Ermeni silahlı güçlerce döşenen mayın tarlası bulundu. Azerbaycan Savunma Bakanlığı'ndan yapılan açıklamada istihkam birliklerince 15 Ağustos'ta bölgede yapılan keşif faaliyetleri sonucu toplam 991 adet PMNY tipli antipersonel mayınının tespit edildiği bildirildi. Açıklamada mayınların istihkam birliklerince çıkarılarak imha edildiği belirtildi. Mayınların tümünün 2. Karabağ Savaşı sonrasında 2021'de Ermenistan'da üretildiğine dikkat çekildi. Karabağ'daki yasa dışı Ermeni güçlerin 3 Ağustos'ta gerçekleştirdiği provokasyon sonucu bir askerin şehit olması üzerine Azerbaycan ordusu Kısas, İntikam ismi verilen operasyon düzenlemişti. Operasyonda Küçük Kafkas Sıra Dağları'nın Karabağ silsilesinde yerleşen Sarıbaba ve diğer bu dizi hakim tepeler kontrol altına alınmıştı. Evet, savaş bitse de Azerbaycan halkına karşı işlenen bu savaş suçları hala devam ediyor. 30 yıl önce de böyleydi. Dün de bu suçları işlediler ve bugün de Ermeni vandalizmiyle karşı karşıyayız. Tarihimizi unutursak yarın da aynı suçları işleyecekler. Bu açıdan Ermeni vandalizmini her zaman hatırlamalı ve aklımızın bir köşesinde iyi tutmalıyız. Milli Önder Haydar Aliyev'in iktidara gelmesinden sonra başlattığı politikanın en önemli kısmı Azerbaycan gerçeklerini ve Karabağ hakikatlerini dünya kamuoyundan aktarmaktı ve o yıllardan beri yüzlerce kitap ve dergi yazıldı. Ermeni vandalizmi tüm dünyada teşhir edildi. Ve bugünkü programımızda da bu konuya özel bir yer ayırdık. Azerbaycan halkının tarih boyunca maruz kaldığı vahşetleri, katliamları, soykırımları anlatmak istiyoruz ve değerli meslektaşım, araştırmacı Alkan Kader'in özel olarak Ulusal Kanal için hazırladığı röportajı dikkatlerinize sunuyorum.
Azerbaycan, kardeş Azerbaycan halkının başına getirilen acı soykırımlardan, vahşiliklerden, katliamlardan geri kalan nesneler, bulguların bulundurulduğu bir ortamdayız. Tarih Müzesi 2014 yılında 24 Şubat Baş Askeri Savcılığın inisiyatifiyle yaratıldı. Burada sergilenen her bir kanıt, bulgu tamamıyla görsel şekilde ve kamuoyuna açık bir şekilde sergilenmektedir. Tarihin en acı sayfalarından geriye kalan o bilgiler, o nesneler ve o deliller burada sergilenmekte ve burada kamuoyunda insanlara sunulmaktadır. Müze 6 salondan ve bir sinema salonundan ibarettir. Her bir salon bir tarihi canlandırıyor. Her bir salon kendinde bir hüznü, acıyı ve dehşeti gösteriyor. Her bir salon bir insanın umudunu, etnik kökene dayalı yapılmış o vahşi katliamları gösteriyor. Bir insanın etnik kökenine dayalı bir insana karşı suç işlenir mi? Bir insan Müslümandırsa, Azeri, Azerbaycanlıysa, Türkse bu onun katline sebep midir? İnsanın bu müzede o sorularla sorulmadan geçilmiyor. Evet, bu soruda burada böyle bir cevap buluyoruz. Evet, sen Azerbaycanlıysan sınır dışı edilebilirsin. Kendi obandan, yurdundan sürgün dahi edilebilirsin. Hatta kalmayıp katil edilebilirsin. 5 yaşındaki çocuğa en yakın mesafede 17 el ateş açtılar. Neden? Çünkü Karabağ'da yaşıyordu o çocuk. Neden? Çünkü Hocalı'da yaşıyordu ve bir Türktü, bir Azerbaycanlıydı ve bir Müslümandı. Bunlar burada sergilenmekte. Her bir detayıyla, nesnesiyle, bulgular, kanıtlar hiçbir şekilde tahrif ve değiştirilmeden bu müzede sergileniyor. Tarih burada bas bas bağırıyor. Haklının hakkı verilsin. Haklıya yapılan bu zulüm son bulsun. Bu müzenin amacı nedir derlerse ben böyle bir fikir söyleyebilirim. Bu müze tüm insanlık tarihini öğretiyor. Kardeşçe yaşanması lazım olduğunu, insanca merhamet duygusunu kalplerde bilerek yaşanması lazım. Buradaki insanların her bir bulgu ve nesne bir kanıttır. Buradaki nesneler, bulunan bulgular, araştırma, soruşturma materyalleri, İncelenen her bir özel insanlara ait olan özel nesneler bas bas bağırıyor. Haklının hakkı verilsin. Bu suçlar bir daha hiçbir halkın başına gelmesin, yaşanmasın. Bu müzenin amacı ne biliyor musunuz? Bir çocuk Azerbaycanlı diye bir de katledilmesin. Etnik kökene dayalı bir temizlenmeye maruz kalmasın. Umutları yarıda, geleceği yarım bırakılmış kalmasın diye bu müze var aslında. Bu müze yalnız Azerbaycan halkının haklı olduğu değil, zaten haklı olduğumuzu biliyoruz. Kardeş ülke bunu her daim kendinin her bir siyasi faaliyetinde olsun, halk olarak da bunu kanıtlıyor. 1992 yılı, 25 Şubat'tan 26'sına geçen gece. Tarihin görüp görebileceği en ağır soykırımlardan biri yaşandı Karabağ'da, Hocalı'da. 613 kişi katledildi, şehit edildi. 25 çocuk her iki ebeveyni kaybetti. 1275 kişi esir alındı. Ve onlardan halen de bazıları itkin ve kimse nerede ve nasıl olduğunu bilmiyor. 25 çocuk her iki ebeveynini kaybetti. 125 çocuk iki ebeveyninden birini kaybetti. Ve daha nice sayılar ve daha nice insanlar katledildi. Etnik temizleme adıyla insanlar vahşice katledildi. Doğrandı, kesildi. 5 el ateş açıldı en yakın mesafede. 5 yaşlı bir çocuğa, bir kız çocuğuna. Hocalı soykırımda yaşananlar tarihin en kara lekesinden biridir. 23 Aralık 1991 yılında tarihin görüp görebileceği en vahşetli olaylara tanık olduk. Eskeran kentinin Meşeli köyünde bir aile hayatına tamamıyla son koyuldu. 40 kişinin ölümüne şahitlik ettik. Neden? Etnik temizleme sebebinden. Ve geriye kalan o olaylardan yalnız tarihi günler kalmadı geriye. O insanların şahsi eşyaları, umutları, yarım bırakılmış hayatları ve tabii ki de ölümlerinin belgeleyen kanıtlar kaldı geriye. Adile Novruzova, bu ismi belki de birçoğumuz bilmiyordur. Ama acısını tüm halkımız biliyordur. Bir kadın saçlarından tutularak öldürüldü, işkence verildi ve öyle bir acımasız bir işkenceyle öldürüldü ki geriye Cesedi değil, büyük bir şekilde saçları kaldı geride. Ve artık o bir saç değil, bir kanıt, bir bulgu. Vahşetten geri kalan bir belge. Ve burada gördüğünüz sergilenen her bir nesne görsel şekilde bir kanıt. O gece orada neler yaşandı? İnsanlar hangi acıyla yüzleştiler? Bir anne evladından nasıl koparıldı? Bir çocuğun hayalleri nasıl yarım bırakıldı? Biz o gece orada gördük. Elbisesi, yarım kalmış halısı, dezgahta dokurken yarım bırakılmış halısı hayatı gibi yarım kaldı. Neden? Sebepleri herkese malum. Çünkü onlar bir Müslüman ve Azerbaycanlıydı. Kendi doğma topraklarında yaşamak isteyen bir Azerbaycanlıydı. Fakat şu an geriye kalan ölüm şehadetnameleri, belgeleri ve onlara ait şahsi eşyaları kanıt niteliğini taşıyor. O akşam orada töredilen cinayetlerin, soykırımın en ağır şekilde nasıl töredildiğini bu kanıtlar bize aslında ne acı ki gösteriyor. Burada sergilenen kitaplar, gazeteler, bu tüm bilgiler tek bir amaca hizmet etmektedir. Azerbaycan halkına karşı işlenmiş askeri suçları, katliamları tüm dünya kamuoyuna sergilemek ve gelecek nesillere aktarmaktır. Sayın Cumhurbaşkanımız İlham Aliyev'in siyasi faaliyetinin en önemli konularından birisidir. Hocalı soykırımını ve tüm Azerbaycan halkına karşı işlenmiş askeri suçlarını adalet kavramını getirmek, tüm dünyada bunu göstermek ve tabii ki de yapılan bu katliamlara soykırım niteliğini taşımaktır. Özellikle de bu konuda Haydar Aliyev Vakfı'nın başkan yardımcısı Sayın Leyla Aliyeva'nın şahsen yürüttüğü Hocalı'ya Adalet kampanyası çerçevesinde yayınlanan bu kitaplar Azerbaycan halkının feryadı figanını sergiliyor. Bu kitaplarda olan bilgiler tarihi önem taşıyor.
Evet, Azerbaycan gündemini burada noktalayalım bugün. Yeni haftada yeniden Ulusal Kanal'da buluşuncaya dek efendim. Sağlıkla kalın, sevgiyle kalın.